Celal Bey, dört sekiz Dünya Neolitik Kongresi Urfa'da gerçekleşiyor.
Evet.
Bugün dördüncü günü. Müze müdürümüz olarak duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, ben Celal Uludağ, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Müdürüyüm. Tabii e, Kültür Turizm Bakanlığı himayelerinde İstanbul Üniversitesi ve Harran Üniversitesi işbirliğinde gerçekleşen bu kongre gerçekten de dünya arkeolojisi için çok kıymetli. E, bu kongre ayrıca şöyle bir özelliği var. Bir alana, e, bir döneme ait dünyada gerçekleştirilen ilk kongre. E, bu bizim için tabii bu kongrenin Şanlıurfa'da olması çok kıymetli ve çok önemli. E, bu kongreye özellikle altmış üç ülkeden bine yakın e, katılımcı var ve bu katılımcıların hepsinin e, bildirileri yer alıyor. Özellikle dönemle ilgili, Neolitik dönemle ilgili e, tüm uzmanlar çalışmalarını bu kongrede e, bildiriler şeklinde e, bilim dünyasına duyurmuş oluyorlar. Kongrenin tabii e, başlangıcıyla birlikte aslında e, bu kongreye bizim ev sahipliği yapmamızla beraber bundan sonra yine ülkemizde ve dünyanın farklı yerlerinde bu kongrenin gerçekleştirilmesi e, muhakkaktır. Kongre devam edecektir ama tabii bunun ev sahipliğini ülkemiz yapmış olacak ve bundan sonra da yine ülkemiz tarafından organize edilecek bu kongreyle beraber tüm dünya aslında Neolitik dönemi tanımış olacaktır. Zaten e, malumunuz e, Taştepeler Projesi. Taştepeler Projesi'nin içerisindeki işte Göbeklitepe, Karahantepe kazıları e, bilinen e, her şeyi değiştirdi. Yani tarih öncesi dönemle ilgili, Neolitik dönemle ilgili bilinen her şey güncellendi. Şimdi dün itibariyle e, Taştepeler Projesi'nin tüm kazı alanlarına kongre üyeleri tarafından geziler gerçekleştirildi.
Ki bunların bazısını Şanlıurfa Ar- e, Arkeoloji Müzesi üstlenmiş kazı başkanlığını.
Evet, evet. Yani hem e, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Kazı Başkanlığı'nda yürütülen projeler, hem diğer hocalarımız başkanlığında yürütülen e, kazı projeleri dün kongre üyeleri tarafından gezildi ve gerçekten de e, yorumlar, dönüşler bize çok olumlu. Bakanlığımızın e, bu alanlarla ilgili yatırımları e, çok güzel değerlendirildi. Yani e, bilimsel anlamda da hem koruma anlamında da hem tanıtım anlamında da gerçekten de Kültür Turizm Bakanlığı'nın bu husustaki e, projeleri çok başarılı şekilde yorumlandı. E, biz de Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi olarak aslında bu kongreye ev sahipliği yapmış oluyoruz. Kongrenin e, ilk günü müzemizde güzel bir resepsiyon düzenlendi. Tüm ziyaretçilerimizi müzemizin avlusunda ağırladık. Hem onlara müzemizi gezdir, gezdirdik. Bu kazı alanlarından çıkan e, tüm eserlerin aslında Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilendiğini gördüler. Taşınabilir tüm eserler e, Dünyanın en önemli, en nitelikli Neolitik Müzesi'nde sergileniyordu. Ayrıca bu kongre kapsamında e, Taştepelerle ilgili bir e, sanat sergisi de düzenlendi. Çok kıymetli sanatçılarımızın eserleri müzemizde ziyaretçilerle e, buluştu. Bundan sonra da e, kazı çalışmalarımız yine e, Şanlıurfa'da devam edecek. Taştepeler projesi kapsamında Kültür Turizm Bakanlığımız himayelerinde, bakanlığımız destekleriyle hem Taştepeler'de hem Harran'da hem Şanlıurfa Kalesi'nde e, tüm alanlarda e, kazı çalışmalarımız devam edecek ve e, gerçekten de arkeolojinin merkezi e, durumuna geleceğiz.
Şimdi müdürüm söylediniz ama e, katılımcıların Şanlıurfa arkeolojisine olan e, yoğun bir ilgilerini de biz gördük. Bu ilgiyi e, tek başına nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya gerçekten de e, tabii Göbeklitepe ile beraber e, aslında Şanlıurfa e, bir şeyleri değiştirmeye başlamıştı. Ama bu tabii e, zaman gerektiren bir süreçti. Göbeklitepe'nin hemen ardından Karahantepe kazıları, ardından Taştepeler projesi ve bu e, projenin, bu kazıların çıktıları dünya tarafından e, ilgiyle takip ediliyordu. Ve bu kongreyle beraber aslında bunu tüm dünyaya duyurmuş olmamızla birlikte e, katılımcıların değerlendirmeleri bu noktada çok çok olumlu. Şimdi bu katılımcıların birçoğu e, bu anlamda gerçekten de kendi alanlarında duayen insanlar. Ülkelerine gittikleri zaman da bu projeleri oralarda anlatacaklar. Hem e, arkeolojik anlamda hem Şanlıurfa'nın bu sahip olduğu e, kültürel zenginlik, manevi zenginlik anlamında, ev sahipliği anlamında çok güzel e, değerlendirecekler. Biz burada da yerinde de bu dönüşleri çok olumlu al- alıyoruz. Ülkemiz için, e, Şanlıurfa için çok kıymetli bir çalışmaydı. Çok özel bir e, projeydi. Çok özel bir bilimsel çalışmaydı. Bunların devamının e, gelmesini istiyoruz. Biz Kültür Turizm Bakanlığı olarak her zaman bu tarz projelere ev sahipliği yapmaya hazırız.
Müdürüm, verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.